Şimdi arkadaşlar EFC Mobile oynuyoruz. Şimdi geçelim. Değil mi?
Evet, şimdi geçiyoruz.
Şimdi başlıyoruz. Tabi girerse. Biraz önce denedik, internet gitti. Girdi. Girdi.
Evet arkadaşlar.
93 yok kaç geldim?
94 geniz arkadaşlar. Bayağı da güzel bir takımımız var.
Bekle, ismimizi gösterelim.
İsmimizi göstereceğiz şimdi size. Bize abone olabilirsiniz.
Hayır.
Arkadaşlık isteği atabilirsiniz.
Arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Şu an gösteriyorum.
Bak.
Şu an gösteriyorum ekranı. Tamam kanka, çık buradan. Görenler görecek. HRSG. Hepsi küçük, farkındaysanız. Şimdi bir maça girelim.
Bakın arkadaşlar. Takımımız böyle.
Takımımız böyle. Farklı değişiklikler olabilir bugün. Şey yani belki fazla 95 gen de olabiliriz. Şimdi bu maça girelim.
Evet.
Ama şu Divos maçına. Divos.
Evet, buna girelim.
Karşı atak. Karşı atağa gidiyor değil mi?
Tek tek karşı atak.
Şimdi bakın nasıl adamları eziyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bu arkadaşımdan sıra bana gelecek. Bir maç bir maç sırayla yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi ben birazcık şöyle yapacağım. Arkadaşım rahat oynasın diye böyle çekeceğim. İlk defa oyun çekiyoruz.
Susun.
Susun be. Şimdi oyun oynuyoruz. Arkadaşım oynuyor. Şimdi şut çekti. Bir vurdu, gol.
Ve gol.
Kaç kaç kanka?
1-0.
1-0 gol attı. Şimdi bir daha bir şut çekti. Gol. 2-0 oldu. Lan ayağımın üstüne koyma ayağını. Şimdi. Hayır, Ayaz'la Mehmet'in. Şimdi gol mü attın, atamadın? Atam.
90'a çaktım.
Şimdi 90 çarptı arkadaşım. Şimdi siz dışarıdan gelen sesler için kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar. Ah be.
Mehmet eve gel, topu al. Topu alıp eve gel.
Çok güzel bir gol. Ya susun. Pardon arkadaşlar.
Ayaz top. Ay Mehmet topu al gel eve.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Ah be, gol yedik.
Ve gol.
Mehmet topu al gel. Arkadaşlar özür dileriz.
Daha maç bitti.
Şimdi sıra bende. Şimdi paketi açsın. Al kanka şimdi sen.
Al.
Şimdi ben oynayacağım.
Bakmaz. Bekleyin arkadaşlar. 2 dakika şu kapıyı açıp geliyorum.
Kanka kendini göster.
Bir top elle bak. Nasıl?
Nasıl oldu?
Berat bir tane çubuk gibi emşiyi içine soktu, geri çıkarttı. Havasına.
Ya kanka. Yeter ya.
İyi kırmış Berat bak.
Pardon arkadaşlar.
Harbi Berat Bir şu dombili Berat kırmış.
Berat nerede lan? Berat.
Pardon arkadaşlar.
Niye yapıyorsun lan çocuğun topunu öyle?
Ben yapmadım.
Sen yapmışsın lan. Atma kafadan. Öyle diyor.
Ne? Evet.
Pardon arkadaşlar.
Gitmişsin havasına.
Şimdi başlıyoruz.
Pardon arkadaşlar.
Sokmuşsun ya.
Pardon arkadaşlar, çok özür dileriz. Şimdi çek kanka telefonu. Telefonu çek.
Gene sanki top senin.
Bağırmayın.
Şimdi giriyoruz maça. Mehmet git. Şimdi yerleri değişsek.
Berat'ın ya.
Tamam gel geç sen kanka o tarafa. Ben geçeceğim. Onu niye böyle çekiyorsun? Normal çeksene benim çektiğim gibi. Biraz şöyle çek geriden.
Ben sen böyle izle.
Ha böyle daha güzel lan. Şimdi pas. Ne bir daha pas, ananın gol değil. <laughs> Lan gülme lan. Gol mü? Değil oğlum, gülme oğlum. Lan gülme. <laughs> Lan gülme oğlum ya. Gülme oğlum. Ya, gülme.
<laughs> Pardon arkadaşlar. Çok pardon, çok pardon. Çok pardon. Ay. Ay.
Oğlum gülme yeter ha bak. Siktirtme ben. Bunu atacağım bak.
Bu kadarsın.
Atarım ki.
Oy, çok güzel bir gol.
Ricardo Quaresma. Don aç pas gol. Ananın değil. Gol. Ay şimdi değil. Şimdi gol. Ya gülme kanka ya.
<laughs> Şöyle öyle.
Hayır.
Muhteşem dostum. Lan arkadaşlar pardon, arkadaşım bırakıp gitti. Ayaz'ın bir suçu yok. Ayaz'ın bir suçu yok. Arkadaşları yaptı. Kanka al sen şu telefonu.
Evet arkadaşlar, sıra bende.
Niye ona bastın?
Boş yapma Ege. Derecesi oynayacağım tabi.
Niye derecesiz?
İyi çek şunu ya.
Hemen şeyimizi çekiyoruz. Böyle oynayak. Sen böyle oynasana.
Tamam.
Oha, 2 Real Madrid. Ne alaka oğlum? Değil mi?
Ben niye siyahım? O siyah olsun.
Boş ver, siyah daha iyi. Geceleri görünmez.
<laughs> Hadi Ege, görmüyorum. Ve gol. Çok güzel bir gol. Ve gol.
2-0 saplıyorsun Ayaz.
Gibi dur ya. Ah be, 2-1. Ve gol.
Allah, deprem oluyor. Şaka şaka arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar çok güzel bir gol.
Arkadaşlar yakın zamanda bir Brawl Stars şeyi de gelecek videosu. Brawl Stars'ta çekeceğiz, oynayacağız. Aslında ben çektim de yayınlayamadım. O benim telefonda kalıyor. Arkadaşlar yakında yüzümü de göstereceğim.
Çok güzel bir
Bayağıdır göstermiyorum. Hep edit yapıp duruyorum.
Yani o yüzden tam artık kendilerine o şeyi koydular.
Şu an 8 dakika oldu. Girme oğlum, oyna. Gülme oğlum, oyna. Gülme, oyna.
Şimdi sen çekiyorsun. Kaç kaç. Ya kanka.
Evet.
Yapma oğlum ya.
Bak. Ege. Evet arkadaşlar, bitti artık, yeter.
Hayır, bitmedi.
Bitti arkadaşlar.
Lan bitmedi ya. Ya bitmedi demeden bitmez bu. Aa, bitmiş ki oğlum.
Gerizekalı, ben bitiririm miyim?
Ya kanka ya, pardon.
Pardon arkadaşlar.
Arkadaşlar, çok özür dilerim. Kanka.
Bak.